Bak, rakip jungle'ı ben düşürdüm. Rakip top'ı düşürdüm. Üstüne gittik bir de mid'e oynadık. Her şey şu anda tıkırında yani. Oğlum bir şey diyeceğim ya. Keşke kanka. Ben buradan çıkamam bu arada arkadaşlar bence. Allah'ım Warwick sen var ya beni hala şaşırtabiliyor musun yıllar sonra? Ne oldu da böyle yapıyor bu? Kurtları aldım diye. Scuttle'ı ellemedim. Onun hakkı. Kurtları aldım. Rakip orman. Hepimizin hakkı. Red'i ellemedim. Kendince trollüyor. İlginç abi. Vallahi ilginç ya. TR'de var ya. Allah size sabır versin arkadaşlar. Velet yazacağım ki velet çünkü arkadaşlar. Abi olan oldu değil ama.
Challenger ne alınma?
Bak ben TR'de oynamıyorum zaten. Bak ben TR serverında oynamıyorum. İnan ben bu hesaba sırf Oy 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 arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Normalde size jungle'da Viego çekecektim. En son jungle bana kalmadı, dedim ki bari top lane'e geçebilir miyim dedim. Hani top lane Warwick'te istiyordunuz bayağıdır çünkü aklımdaydı. Warwick'i jungle'da çekeceğim ama bir sonraki patch'te çekeceğim. Çünkü size bir müjdem var, artık counter jungle yapılabilecek. Bir sonraki patch'te çekeceğim Warwick'i ormanda. O yüzden top'ta çekmek istedim önce. Karşımıza hard counter'ımız geldi. Olaf geldi. Efsane bir matchup olacak. Niye diyeceksiniz? Olaf'tan çünkü kaçılmıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir kere yanlış bir hata yaptığınızda içeri girip dövüşmek zorundasınız. Ve bilin bakalım bu lanet olası şampiyonda ne var? Onda da lifesteal var arkadaşlar. W'sundan gelen bir kalkan var. Biz her ne kadar E skill'ini basıp hasar azaltacağız desek de adamın E skill'inden gelen gerçek hasarı var. Korktunuz mu? Ben de biraz korktum. Daha önce bu matchup'ı oynamamış olabilirim. Bakalım ne olacak ya. Ya ben kendime güveniyorum Warwick top lane'de. İzleyelim görelim ne olacağını hep birlikte görelim. Şunu düşünüyorum. Sadece bir level ve 2 level trade'inin bana yazması gerekiyor. Yüksek ihtimalle bana yazması gerekiyor. Çünkü benim Q skill'inin cooldown'u o kadar uzun değil arkadaşlar. 6 saniye, yani bir fight'ta 2 kere atabilirim. Üstüne bariyerim var. Adamda da lifesteal'ımı engelleyecek herhangi bir şey yok. Burada bize yazar diye tahmin ediyorum. Şu baltayı bir dodge'lamam gerekiyor ilk attığında. Neyle geldi? Güzel, güzel. Tamam, onun bakın o W skill'ini açtığı zaman dövüşmemem gerekiyor. W'su yokken üstüne böyle rush. Aa bitti oğlum. Senin lane'in bitti şu an. Lethal tempom var benim, ne yapıyorsun? Senin lane'in bitti. Oğlum bak, iki şampiyonu da işte çok iyi derecede oynamanın artısı diyebilir miyiz arkadaşlar? Şimdi lane'de adam W açtığı zaman dövüşmeyip geri çıktığım zaman bana yazıyor. Çünkü ben zaten lethal tempoyla yani auto atakla döveceğim için aslında onda lethal tempo olsa ne olurdu hiç bilmiyorum. Çünkü sonuçta ben de kaçacak bir şampiyon değilim, dövüşeceğim. Ha, nefesler tutuldu, gerilim arttı. Adam hala bir level arkadaşlar. Ah, bu olmadı, bu yakışmadı Elayja. Bu yakışmadı. 9 CS'si. Kaçırdım mı? Evet kaçırdım. O da kaçırdı. Okey. Şimdi Mundo var arkadaşlar rakip jungle'da. Şöyle bir ward atmış gibi yapıyorum. Mundo'nun full clear'ı ne zaman arkadaşlar? Yakın. Mundo'nun full clear'ı yakın. Bunlar bana gelirlerse Mundo ile birlikte beni yüksek ihtimalle öldürürler. Dakika 3 civarında falan benim buradan çıkmam gerekiyor. Ward'u o çime atmasam çok tatlıymış biliyor musunuz? Ward'u o çime atmasak çok tatlıymış. Mana harcadığıma bakmayın. Şeyden dolayı zaten mana gelecek. Tamam, şuradan şöyle bir çıkalım. Ben bu arada niye bunun flash'ını işaretlemedim? Hemen giriş yapıyorum. Selam Yakışıklı, selam Güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Ben burada Mundo ile 1 vs 1 atsak Mundo'yu keseceğime inanıyorum çünkü can değeri çok düşmüş olacaktır.
Tamam, gayet tatlı abi. Hemen açalım abi şöyle bir. Bak dedim bu kardeşimiz dedim burada dedim, dikkat et dedim. W'yu da buna basalım. Oğlum bak bir şey diyeceğim. Herkese salça oluyorum. <laughs> Başımız belaya girecek. Selamun aleyküm. Bait abi. Bait'e devam. Bait'e devam. Açtık abi. Korkuttuk. Çok güzel. Ne yaptım arkadaşlar? Klasik Warwick bait'im bak hiç değişmez. Aha. Q. Double buff alıyorum bir de üstüne, let's go bebeğim be. Üstüne bir de double buff alıyorum. Bak. Şşş. Tamam. Yaptık. Bu sporu yaptık arkadaşlar. Bu sporu yaptık. Neden? Olaf'ın nerede hata yaptığını ben size söyleyeyim. Arkadaşlar farmdan geriye doğru çektim. Çekerken küçük küçük ben Olaf'a vurdum. Lethal tempomuz stacklendi. Olaf benim wave'in içine doğru yürüdü. Olaf benim wave'in içine yürüdüğünde benim pratik zekadan bakın çok elzem. Çok elzem arkadaşlar. Pratik zekasız Warwick'i top lane'de oynayamazsınız. Pratik zekadan kaynaklı arkadaşlar. Benim burada zaten mevzum patladı. Bana geleceği belliydi. Olaf da 6 level olmadığı için, yani ultisini açmadığı için arkadaşlar, Ragnarok olmadığı için üzerinde rahat bir şekilde adamı CC'ye soktuk. CC'ye soktuktan sonra da tekme tokat dövdük. Ve kaldı ki benim üzerimde zaten bariyer vardı. Küçük tıraşlar atacağım. Reset almayı düşünmüyorum ben şu anda. Koridor benim üzerime itiyor arkadaşlar. Küçük tıraşlarla bu koridoru burada ben istediğim kadar tutmaya çalışacağım. Mevzu bu olacak yani bu dakikadan sonra. Çünkü Olaf dediğin şampiyon güçsüz bir şampiyon değil ya. Benim mahvolmuş çıkmam lazım ki korkusuz bir şekilde ben o adamla dövüşebileyim. O yüzden şu anda elimizden geldiğince pislik yapacağız arkadaşlar. Q'la keseceğim. Bloom var üzerimde. Bakın her şeyi böyle ince detayına kadar anlatıyorum. Burayı tıraşlamam gerekiyor. Tıraşlamazsak resetleyemem ben bu wave'i. O da itmeye çalışıyor elinden geldiğince. Burada duruyorum, çime giriyorum, tekrardan çıkıyorum. Bir tane vuruyorum, çime giriyorum, çıkıyorum, çime giriyorum, çıkıyorum. Klasik abi. Rain'i dondurduk burada. Ölmek üzereyken bunu da Q'la keseceğim. Tamam. Biz farm yapıyoruz. Olaf ekmek banıyor diyebilir miyim? Bunlar çok önemli arkadaşlar top lane'de oynarken. Ben mesela bunları jungle'da takip ederek öğrendim. Yoksa top lane main falan değilim ben ama. Adam geldi. Bak dedi push var dedi. Çağırdı jungle kankasını. Push'u kırıyorlar burada. Kırsınlar. Bir problem yok. Hop çok güzel oldu bu. İki tane kule vuruyor. Bir tane ben vuruyorum. Bunlara bir tane kule. Bir tane ben vuruyorum. Sadece şunu benim elle kesmem gerekecek. Çünkü neden? Onun canı azdı. Kule ona bir tane vursaydı kule onu öldürecekti. Double buff üzerimizde, adamı kesmeme hiç gerek yok. Ben zaten şu anda sürekli kill alıyorum arkadaşlar. 40 CS'e 22 CS bakın. Q'la farm yapan bir Olaf düşünün abi. Teemo musun lan sen? Ne yapıyorsun? Mundo'ya dönüştürdük Olaf'ı bir anda arkadaşlar. Adam bir anda Mundo oldu. 6 level. Artık başı belada abi. Başı gerçekten belada. Reset alacağım birazdan ama ne kadar yüksek parayla alırsak reseti o kadar iyidir. Hiç problem yok abi. Kamyon mamyon alıyor. Alsın çocuk. Takılsın kafasına. Böyle olduğu zaman belki bilmiyorum top lane sıkıcı oluyor olabilir. Çünkü ben orman oynadığım için, ormanda patır kütür dövüştüğümüz için arkadaşlar değişik geliyor olabilir ama bunu yapmak zorundasınız top lane'de. Bunu yapmazsınız çünkü koridoru kazanamazsınız. Bu tamamen şey yani şu anda. Top lane'de kim daha zeki mevzusu. Bunu hep yapın yani. Ne yaptım? Lane'i dondurdum arkadaşlar. Şimdi wave yavaş yavaş büyüyor bakın. Arkadan hemen bir tane daha wave geliyor. Ben bunları böyle büyüte büyüte buraya kadar getiriyorum. Şimdi burada mesela bu adama biz dive atıp kessek öf diyorum, tadından yenmez. Ben şimdi burayı elimden geldiğince iteceğim. Ondan sonra döneceğim arkadaşlar. Hiç de minyon kaçırmamış olacağız. Adam tabi bu wave'i yüksek ihtimalle güzel clearlayacaktır.
Şimdi bakın. Bakın bu hareket çok önemli. Kafasını karıştırmaya çalışıyorum, anladınız mı? Tamam. Adamın kafası karışmadı abi. Hayır. 56 CS'im, 31 CS. Hani şurayı kesse 40 CS falan olacak ama ben çok güzel bir CS'le base atıyorum şu anda. O yüzden mutluyum. Hiçbir sıkıntı yok abi. Core eşyamız mahvolmuş, kralın kılıcı. Her zaman olduğu gibi biliyorsunuz. Karşımda bir tane dövüşçü var. Erkenden Ninja tabisi çıkmam demek arkadaşlar benim. Olaf'ın bana damage atamaması demek. Direkt Olaf'ın oyununu ekarte etmiş oluyorum. Zaten lethal tempodan kaynaklı biz deli gibi hasar çıkartacağız. Ninja tabisini almam benim için çok elzemdi. Ninja tabisini böyle durumlarda çekin. İki türlü artısı var. Birincisi lane'de erken ayakkabı bitirmek sizi kaçırır. İkincisi de adamı yakalatır. O yüzden çok okey yani. Hiç şey yapmayın. Ulan mahvolmuş alsaydı Elayja çok daha iyi olur diye düşünenler vardır aranızda. Evet, hasar yönünden çok daha iyi olurdu ama bu üstünlüğü çok rahat bir şekilde korumaya devam edeceğiz. Sonuçta karşımızdaki şampiyon da dandik bir şampiyon değil abi. Aşağıdan da bir tane alev ejderi geldi. Şuna bir oto atalım önce. Olaf yaklaşırsa. O anladı herhalde ya benim. Benim Warwick'imin kalın olduğunu anladı abi. Çok hızlı yendik ama ya. O bitsin kanka, öyle vurayım ben sana. Bakın bait bu arada, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Benim şu yaptıklarımın hepsi bait. Hiç sıkıntı yok. Zaten lifesteal'ımız var üzerimizde. Bir tane de Q'yu buna atacağım. Ha, onu yememem lazımdı. E'ye basmadım bu arada. Şöyle bir bakınalım arkadaşlar. Şimdi bizim Sejuani ne yapıyor? Sejuani Yuumi'ye blue vermiş abi. Yuumi'ye blue vermesi ne demek oluyor Sejuani'nin? Problem demek oluyor. Şuradan şöyle bir gelelim. Burada da blue var demek ki. Aynen öyle. Şuraya bir tane şundan koyalım ki adam gelirse görelim. Hani bir yandan da haritayı takip ediyorum. Kapalı bir şekilde sadece top lane'de oynamak size sadece arkadaşlar oyun kaybettirir. Bunu unutmayın. Q at kanka. At Q'nu. Atmıyorsun ki ama Q'nu. Nasıl korkuyor? Olaf korkuyor oğlum benden. Hop. Hayır, hayır, lanet olsun. Mundo'yu gördük. Dedi ki Mundo ona, sen dedi rahat ol, ben dedi sana geleceğim. Hemen Mundo'nun geleceğini anlayınca ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada alamet var. Koridoru ortada bırakmayacağım. Hemen adamın üzerine yıkacağım. Eğer Mundo tek başına alamete girmek isterse Mundo ile ilgileneceğim. Olaf gelemeyecek çünkü gelmek isterse farm kaçıracak. Mid'de de aynı zamanda burada bir aksiyon dolu bir dakika var arkadaşlar. Şurada ben Olaf'a merhaba diyeceğim. Pardon, Mundo'ya. Gel kanka. Vermem kanka sana onu. Vermem. Aa, bunun şeyi vardı değil mi ya? Ulan bunun şeyi vardı değil mi ya? Ulan bunun şeyi vardı değil mi ya? <laughs> Şöyle bir yardım isteyelim. Sıkıntı yok bu arada. Wave bana geliyor arkadaşlar. Ben zaten canımı doldurabilen bir şampiyonum. Mundo'nun pasifini nasıl unuttun Elayja? Yani o kadar uzun süreli oynamazsan unutabilirsin değil mi? Gayet normal. Zaten ultimizi Olaf'a kullanamayacaktık. Sen ne yapıyorsun orada? Merhaba, bana koşar mısınız? Beyefendi bana koşar mısınız? Hop! Drift kick! My name is Elayja kardeşim. Selamun aleyküm.
My name is Elayja kardeşim. Selamun aleyküm. Arkadaşlar bana genelde Drift King derler. Memnun oldum tanıştığımıza. Arkadaşlar orada adamın ya o tuşa basacağı belli. Mesela yorumda diyor ki abi diyor nasıl her seferinde tahmin ediyorsun? Benim bir tane videom vardı. Shen'le iki kere bot lane'e gittim. Bakın izlemediyseniz mutlaka izleyin. Top lane'de Warwick oynuyorum. Shen her ulti attığında Shen'le birlikte aşağıya gidiyorum. Her ultisinde. Bunun mevzusu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tahmin etmek ya. Master Yi'de de vardı eskiden bu. Ben mesela Master Yi'de eskiden Smurf Char kasarken Master Yi alırdım. Eskiden çok güçlüydü sezon 6'da, sezon 7'de, 8'de falan. Aynı şekilde mesela karşında C4 vardır. Tam EQ atacağı sırada C4. O sırada sen de alfa timing'i kullanırsın. İşte Q'ya basarsın. Aynı şekilde adamın orada patlangaca vuracağı belli. O sırada Q'ya basılı tutuyorsun. Basacak yapmıyorsun. Çok büyük bir zorluğu yok yani. İzlediğin zaman evet çok böyle şeymiş gibi gözüküyor. Ulan böyle havalı hareket falan oluyor. Havalı da hareket ama zorluğu yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Lane'de şu an büyük üstünlük var ve fark ettiyseniz gank de yiyorum arkadaşlar. Gank yiyorum ama kolay gank yemiyorum. Niye? Çünkü jungle main'im abi. Jungle main adama kolay gank atamazsın. Genelde kafası çalışır yani jungle main adamların. O gank'i kolay kolay yemezler senden. Biz bir dönelim. Dönmesek de olur. 152 AD'si var. Hep aynı bait. Ulan diyor adamın manası yok diyor ama bilmiyor ki Ninja Tabim var ayağımda benim. Ninja Tabim zaten beni hasardan bayağı bir düşürtüyor. Yani adamın bana hasar atmasını engelliyor. Ve E skillim açıkken de arkadaşlar Ninja Tabisiyle birleştiğinde resmen damage yemiyorsunuz. 150 AD'si vardı benim, 120 AD'm vardı, ona güvendi. Ama lethal tempo farkı diyoruz abi biz buna. Ve artı lifesteal'ım var benim. Onun da benim lifesteal'ımı kıracak bir eşya alması lazım. Yoksa işi gerçekten çok zor abi. Olaf doğmuş. Bir tane plaka alır mıyız? Bence alırız. Bir, iki tane vursam üçüncüyü de vuralım. Ben burada döndüm ya. Hatta çok gecikmeden basalım abi, yetişemez diye tahmin ediyorum. Aç gözlülük yapmayalım, mahvolmuşum bitti çünkü. İki tane daha vursaydım bunu alırdım. Bakın iki tane daha vursaydım ne olurdu? İzleyin abi. İki tane daha vursaydım ben ne zaman reset alacaktım? 3 saniye sonra de. 1, 2, 3. Ne oldu? Adam geldi. Aç gözlülük yapmaya lüzum yok. Let's go. Bu arada bir şey diyeceğim. Böyle eğleniyorum, gülüyorum ama yani Allah kahretmesin. Ben bu videoyu çekerken şu an Türkiye'nin durumu belli ortada arkadaşlar. Şu siyasi muhabbetler falan. Canım sıkıldı artık, mental mi kırıldı dersiniz, patladı mı dersiniz. Artık saldım yani, gerçekten saldım. Kor eşyamızı çıktık. Olaf için zorlu dakikalar diyebilir miyiz? Merhaba. Koşu yoluma bir tane. Beyefendi teşekkür ederim. Beyefendi teşekkür ederim ama artık o baltayı atıyorsan gerisini getirmek zorundasın. Ben artık burayı iteceğim arkadaşlar. Bu çocuk deminden beri zaten safe oynuyordu. Bir de bakıyorum şu anda adamların Vel'Koz'u, pardon neydi lan bu şampiyonun adı? Aurelion Sol'u ben kafamı ne zaman çevirsem bizim mid kulesinin altında artık ona bir ayar çekmek gerekiyor bence. Bir dakika, üzerinde o varken atmadım de ultiyi bana ne olursun. Ne olursun üzerinde adamın şey varken atmadım de. Yetişeceğim sana kanka. Merhaba, merhaba. Kanka bir şey diyeyim, seni kestim galiba ya. Lethal temponun süresi geçmese iyi olacaktı da. Kovalar dedim de kovalamadı ya. Bakın E'yi bekleyeceğim ama Q'la beraber. Dive atacağız, çıkacağız bu arada adama temizinden. İzleyin abi.
<laughs> Oğlum Warwick ya, bu Warwick, yapmayın, inanmayın. Şu numaralara inanmayın ya. Devam et BB diyor. Ne oldu lan? Ha edeyim, okey, tapa çıkarım ben dedi. Eyvallah eyvallah. Olması gereken bu da zaten genelde olmuyor ya TR serverında. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Karakterin o bir anda böyle sıfırdan dönmesi çok etkileyici değil mi abi ya? Bayılmıyor musunuz siz de Warwick'in? Ya o kalkacak diye var ya, ödüm bokuma karışıyor ya. Onu kaldırmamaları lazım. Bir de bota baktık mı? Ben bu arada oyunun içinden geçtim ya şu anda. Bak rakip jungle'ı ben düşürdüm. Rakip top'ı düşürdüm. Üstüne gittik bir de mid'e oynadık. Her şey şu anda tıkırında yani. Bir de botu düşürelim. Bir de botu düşürelim abi. Tamam kanka, ben burayı alayım. Arkadaşlar ben burayı serisinden alayım. Benim orada çocuklar şey yapabilirler. Yok mu da daha gelen diyor. Hemen dönelim. Ne oluyor? Jungle oynarmış gibi top lane'de Warwick oynadığınızda aslında bunu bir 100 videomda söylemişimdir ben size. Oyuna etkiniz çok büyük oluyor. W skill'inden kaynaklı zaten karakterimiz çok hızlı koşuyor arkadaşlar. Ne oluyor? Adamların da pek size yapabileceği bir şey kalmıyor. Çok rahat bir şekilde oyunu bitirebiliyorsunuz yani öne geçip. Diana yanlış yapıyor şu anda. Bana katılanlar lütfen yorumlara gelsin. <clears throat> Ya ben adamı kesiyorum da adam da Olaf be en nihayetinde. Adam da Olaf yani, küçümsenecek bir şampiyon değil ki. Küçümsenecek bir şampiyon olsa biz zaten early'de tereddüt etmeyiz. Pat küt saldırırız yani adama. Sen de dayanasın. Bak adam bizi gördüğünde nasıl çıkıyor. Biliyor çünkü adam işini. Bizim de saygı duymamız gerekiyor arkadaşlar. Tamam şu tavırı düşürelim artık ya. Kuleyi bir yıkalım abi. Vura vura çekiyorum bakın. Tiamat'ın etkisini hepsini kullanabileyim diye. Sejuani ile Yuumi birleştiler bu arada. Sejuani de 4-0-9 oldu. Mundo ne durumda? Mundo 4-0-4. Güzel. Gayet iyi. Olması gereken bu. Bazen mesela şöyle bir şey olabiliyor arkadaşlar. Benim oynadığım gibi oynarsınız, tamam mı? Benim aynı yaptığım hareketleri... Aha! Oğlum bir şey diyeceğim ya. Keşke kanka. Ben buradan çıkamam bu arada arkadaşlar bence. Allah'ım Warwick sen var ya, beni hala şaşırtabiliyor musun? Yıllar sonra beni hala şaşırtabiliyor musun? Gerçekten şaşırtabiliyorsun. Bak yıllar sonra bile beni şaşırtabiliyorsun ya. Kaç yıldır oynuyorum şu şampiyonu, hala beni şaşırtıyor. Olaf vuruyor. Bakın bende de bir tane mitik eşyası var, tamam mı? Mahvolmuş var. Tamam hadi Ninja Tabim de var. Hadi Tiamat'ı ben çok efektif görmüyorum. 25 AD. Mitiği var. Bunun da mitiği var ve 2 vs 1 atıyoruz arkadaşlar. Ve adam kaçıyor yani. Kaçıyor. Sıfırdan döndük çünkü. Neden sıfırdan dönüyoruz? Şuranın önemi çok yüksek. Hep bunu söylerim size. Canlandır şu ana kadar beni 925 ilave iyileştirmiş arkadaşlar. 925 ilave iyileştirmiş yani. Alın abi, mutlaka alın. Warwick oynuyorsanız şu ürünü çekin abi. Bu ürünü oynayın. Mundo fight'a dahil olamıyor. Ben neden diye sormayacağım arkadaşlar size. Siz sebebini biliyorsunuz. Çünkü Mundo hem ultisini açtı hem flash'ını verdi kaçmak için orada. Alamet alıyor olabilirler mi? Yok, almıyorlar.
Adam beni görünce hareket yapıyor artık. Biliyor o da ya. Olacağı o da biliyor. Lane'i de çok güzel itekliyor ya. Yok, Kai'Sa'ya küfür ediyorlar. Ne diyor? Kai'Sa başını çık.
Tövbe estağfirullah.
Siz gördünüz, görmeyin abi. Arkadaşlar tier 2'yi almak istiyorum ama şunu görüyorum şu anda map'te hiç kimse yok. Burada bir top laner olarak ne yapmanız gerekiyor? Akıllı davranmanız gerekiyor. Ben burada tier 2'yi alacağım diye ölmeyeceğim şu anda. Ne yapacağım? Koridoru itekledim, geri çıkıyorum. Geri çıkarken ne tarafa doğru geri çıkacağım? İç ormandan bakacağım. Birileri geliyor mu? Ne yapıyor burada? Burada wardlayabileceğimiz alanlar var. Oraları wardlayacağım. Şuraya ward atmayacağım mesela. İç ormandan giderken şu girişin şurasına bir tane ward bırakacağım. Heh, bak karşılığında hemen bir ward daha geldi. Buradan şöyle kenardan göstermeden gelelim. Dakika 18:50. Bizim takım da yardım ederse burada güzel bir şekilde alameti alırız. Smite'ım yok ama elim hızlı diye tahmin ediyorum. Alırım diye düşünüyorum. Boşta durmaktansa 300 gold almak iyidir ama Mundo bana geliyor galiba, değil mi? Açamadı alameti. Ya gelme ya, gelme ya. Kanka alameti almak istiyorum. Bunda o slow ne lan? Tamam, bizimkiler direkt aldılar bu arada arkadaşlar. Okey. Ben flash verdim de inanılmaz bir slow yediğimiz için orada Mundo'dan. Ninja tabisinden kaynaklı. Merkür olsaydı o kadar slow yemezdim. En azından o kadar uzun sürmezdi. Sıkıntı değil. Alameti alamadık ama ejder aldık bedavadan ki bu da bizim 3. ejderimiz olmuş. Mundo bu arada çok geri düşüyor benle öyle küçük fightlar atarak. Ultisini harcıyor, işte objektif yapamıyor. Bayağı bir geri düşüyor. Her şeyde kesmek değil yani. O ward içeride mi dışarıda mı arkadaşlar? Yorumda yazar mısınız bana? <laughs> Yorum kasmak için değil ha. İçinizden de söyleseniz olur. Artık o kadar çok şey olmuşuz ki diğer YouTuber'lardan. Hani böyle abi bunu yorum kasmak için mi söyledin falan. Allah pislik yapma kanka. Bak tekme tokat döverim seni. Tek yapabildiğim base'imi bozmak yani. Başka bir esprin yok şu anda. Kasıyor bu arada arkadaşlar. O da kasıyor. Haşmetimizi bir bitirelim. 2 tane, hatta bana kalırsa 3 tane AP var. Mitik eşyaya ne gitsek diye düşünüyorum şu anda. Ama bana bir tane ruh gömleği lazım. Ben bir tane ruh gömleği çıkarsam bu maç ben yere düşmem. Mitiğe sonra bakarız. Kraken alırım belki. Belki ilah sindiren alırım. Şu an bu dakikadan sonra benim öyle büyük bir hasara ihtiyacım yok. Dayanıklı olsam kafi. Yuumi ne yapıyorsun lan? Yuumi ne yapıyor bu arada? Niye girmiyor çocukların içine? Bunlar Sejuani ile Pire herhalde. Değişik kafalar bu arada, ben anlamadım yani. Çocukların içinde atsaydın ya kanka ultiyi. Kanka canımı fullleyeyim bari. O senin hakkın, ben canımı fulllemek istedim. Nash kayıp abi. Bunu hızlı keseriz. Lakin Lesh'in kayıp olması şu an benim canımı sıktı. Seju gelsene. Olaf'la çünkü bunu birlikte alabilirler şu anda Nash'i. Tamam, güzel güzel. Gayet iyi, gayet iyi. Şöyle bir elimizi kolumuzu sallama şekli. Rakip ormanda. Pink Ward'un üstünde kesme şekli. Allah, yakalandık mı oğlum, gelin lan. Diana'yı görüyorum şu an. Gözüm minimap'te. Bakın böyle durumlarda ben adamları üzerime çekerken gözüm hep minimap'te. Hani kör bir şekilde saldırmıyorum arkadaşlar. Minimap'e bakıyorum yani. Anladınız değil mi demek istediğimi?
Güzel, bir sıkıntı, bir problem yok için. Burada darlayalım adamları. Belki bir kurt için fight çıkar burada. Olur mu olur yani, bilemezsiniz. Ama benim kaynak almam gerekmiyor mu kanka? Yani böyle bir açgözlülük mü var? Biz kaynak almayalım mı? Adamın orada baskıyı kurmuşum, rakip ormana girmişim. Senle burada oyun oynuyorum. Daldığım kurdu kesiyorsun. Sağa sola ulti atıyorsun Sejuani. Ha, çok da fifi at istediğin yere, umurumda değil de. 14. seviyesin diyor. Evet, böyle oynadığım için 14. seviyeyim. Siz de böyle oynayın arkadaşlar. Çekinmeyin yani. Rakip ormana girdiyseniz ve rakip ormana girmek bizim sayemizde olduysa bu oyunda oynanır yani. Bir problem yok. Alırsın abi sen. Trollüyor, güzel. Demek ki eğlenceli bir maç olacak bizim için. Yuumi benim XP'm bölmese keşke ya. Yuumi'ye pek ihtiyacım yok şu an ama Seju onu kesemez bu arada. Ben buna saldırırım ama bizim çocuklar buna gelmeyecektir arkadaşlar. Benim normalde bu adamın redini almam lazım ama kavga çıkar diye almayacağım şu anda. Ben kendi bildiğim etik çerçevesinde oynayayım. Hani rakip ormana oraya kadar... Flash mı attı bu? Evet. Halbuki scuttle'ı falan bırakmıştık biliyorsunuz değil mi? Tam bir avel ya. Gel girelim abi şuna. İşte ne oluyor biliyor musunuz? Benim gibi insanlar mesela orada scuttle'ı almıyor. İşte scuttle'ı bırakıyor. Ya da ne bileyim işte adama yardımcı oluyor falan. Sonra tüm bunlar biriktikten sonra arkadaşlar bakıyorsunuz bu adamlar böyle yapıyor. Diyorsun ki adamın scuttle'ını da alayım. Bak redini de almadım mesela. Redini de alayım. Ki haklı da oluyorsunuz yani bunları yaptığınızda. Yetişiriz bu arada. Yetişiriz. Yuumi ulti atabilirsin. Güzel. Gayet iyi. Gayet okey. Gayet okey. Orada dövüşülmez arkadaşlar. Orada dövüşecek bir durum yok. Bunlar böyle abaza gibi koşturacaklar üzerimize ama. R gelmişti. R'lik bana gelmişti bu arada ya. R'lik bana gelmişti. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bayağı bayağı dayandım. Farm'a döndü. Vayne aşağıda takılıyor. Okey. Bu arada tahmin ettiğim gibi oldu bence, biliyor musunuz mu? Aynen 1651 ruh gömleği çıkmam gerekiyor benim. Güzel. Bulut ejderini de alacaklar. Çatışma dışı hareket hızı da gelecektir diye tahmin ediyorum şu anda. Ne oldu da böyle yapıyor bu? Kurtları aldım diye. Scuttle'ı ellemedim. Onun hakkı. Kurtları aldım. Rakip orman. Hepimizin hakkı. Red'i ellemedim. Kendince trollüyor. Velet yazacağım ki velet çünkü arkadaşlar. Çaldıracak bu arada, biliyor musunuz Vayne? Aynen. <laughs> Sejuani senin ben kafana ya. Ne kadar ekmek kafalı bir çocuksun sen be oğlum be. Ya orada R'nin manası son anda geldi arkadaşlar ya top lane'de. Daha böyle erken gelseydi ya da geldiyse de görmedim o anda. Anlık basabilseydim oradan gelecek adamlardaki hasarı yani CC olarak engelleyeceğimiz için üstüne bir de bir ince lifesteal'la tutunurduk bence de. Yine de iyi denedik. Yani Seju'yu o kadar düşürdük, Olaf'ı düşürdük. Olaf bende level'da aynı şu anda. Kanka ne yaptın? Yok arkadaşlar ya, bunlar duo bu arada. İşin komik yanı ne biliyor musunuz? Sejuani ile şey duo. Bu ayıya tanklatacaklar. Arkası da bizi kesecek. Sejuani ile Yuumi duo bu arada ya. İlginç abi, vallahi ilginç ya. TR'de var ya, Allah size sabır versin arkadaşlar. <laughs> Başka da diyecek bir şeyim yok yani, ne yap. Videoları West'te çekmek istiyorum. TR'de çekmemi istiyorsunuz ama West'te çekince inanın daha eğlenceli oluyor. Suratıma rushlayan bir tane Aurelion Sol var ya.
Oha! Oha! <laughs> Oha! Yumi, bu Keko'yla niye pire giriyorsun? Sezon başı böyle sok sebeplere tilt olan adamla LP mi kasacaksın? Kurt için ağlayan bir pireyle LoL oynanmaz. Dediklerimin de bu arada sonuna kadar arkasındayım arkadaşlar. Sonuna kadar kurt için ağlayan adamla oyun oynanmaz abi. Salarsın onu, dersin kanka sen git ötede oyna. Bu oyun seninle oynanmaz dersin, salarsın yani. Ya güçlüyüm ama 5 kişi dalmadığımız için arkadaşlar Vayne falan şu anda oyunda yok. Ya baktığınız zaman tek başına da bir şey yapamaz. Rakip takımın CC'si falan gayet güzel. Sejuani'nin ne zamanki trip atması bitecek, ondan sonra oyun oynanacak. Ben şimdi onları kızıştırdım ya. Bu adamla doğu girilmez falan diye. TR'nin refleks nasıl diyeyim ya da işte verecekleri tepkiyi bildiğim için birazdan oynamaya başlayacak o çocuk. 2 dakika oynamayacak, 3 dakika oynamayacak. Şey bekliyor yani şu an chatte. Seju ne olursun oyna kanka, yapma böyle bak lütfen. Kazanacağımız maçı vermeyelim falan muhabbetini bekliyor. Olaf da kasıyor gayet güzel. Biz de tier 2'yi alalım buradan. Hazır o oynamaya dönecek zaman dilimine girene kadar biz de burada takılalım arkadaşlar. Tier 2 alalım. Çünkü ben onlarla takıldıkça bakın adam 15 level oldu. Ben şu anda 15 level'ım. Ondan önde olmam gereken yerde aynı level'ız arkadaşlar. O yüzden benim de burada bir şeyler almam gerekiyor ki çocuğun tribi bitene kadar biz de oynayalım oyunumuzu. Bilmiyorum anlatabildim mi demek istediğimi. Dönüyorlar, ben de döneyim. 16 level Olaf, 16 level. Yani içinden geçtiğimiz Olaf 16 level olmuş arkadaşlar. Chat'te şu an kavga ediyorlar birbirleriyle, bir şeyler oluyor ama bir de işin garip yanı ne biliyor musun? Adam mesela Sejuani oynuyor ki bu muhabbet olana kadar da skoru bayağı iyiydi arkadaşlar adam. Çünkü Mundo'yu oyundan düşürdük. Sağdan soldan kill çıkardı. Şunu demesi lazım mesela. Ben zaten Sejuani'yim, hani benim ekstra bir şey yapmama gerek yok. Ben tank olsam bizim takım gerisini halleder demesi lazım. Aa, o kurdu da alacak. İşte ne bileyim başka kill'i de alacak. Tank oynadığının farkında değil yani. Dönelim biz burada. Burada trollün büyüğü gelmeye başladı ince ince. Dönelim en azından şurayı biz bir savunalım. Ha, doğusuna da oyunu bıraktırdı bu. Vayne ne durumda? Bakalım arkadaşlar şöyle bir Vayne'e. Kraken mahvolmuş Guinsoo vurur bu arada. Hayvan gibi vurur. Ama yakalandığı gibi de tek yer. Aurelion Sol'u vesairesi biliyorsunuz. İlginç ya. <laughs> Gerçekten ilginç yani. Rakip de ona vurmuyor bu arada. Böyle değişik bir anlaşmaları var şu anda aralarında. Ben bu maçı bu arada ticket olarak atacağım arkadaşlar. O artık Riot Games karar versin abi. Banlıyor mu banlamıyor mu? Diana hadi yaptık seninle bu işi bak. İkimiz taşırız bu arada ya. Bakma sen, bunların alayı fasafiso oğlum. Bak bunların alayı fasafiso. Bunların alayı fasafuso kardeşim. Sen rahatına bak. Bunların alayı fasafuso. Biz seninle ikimiz Kanka onun içinden çık da ölme be. Zahmet olmazsa iki adım böyle bir sağa sola yürü. Hallederiz biz seninle. Benim ultim yok. Olaf arkadan oyunu bitirmeye çalışıyor. İki kişi eksik oynuyoruz bu arada ya. Beyler sizi ticket olarak atacağım. Videodayım. Bilginiz olsun. Seju ve Yumi. Kanal Elayja. Bu arada söyleyelim arkadaşlar. Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok, ben sana söyleyeyim. Ama arkadaşı da gelmiş bu arada.
Kafam çok bozuk ya.
Bir Diana'ya verelim arkadaşlar. Biz bir Diana'ya verelim. Diyorum ki arkadaşlar adama bakın. Adama yazdığım şeye bakın arkadaşlar. Dedim ki tank şampiyon oynuyorsun. 8 kill almışsın. Mundo'yu oyundan düşürmüşüm. Rakip ormanı alabilirim. Ama malsın dedi. Diana sonra dedi ki bu kafayla burada sürünürsün dedim ben de. Dedi ki o çocuk da ha VV'ymiş dedi. Mal Zaten işte yazma bunlar falan fistan dedi. Çocuk bana arkadaşlık isteği attı. Kabul edelim ikisini de. Şöyle bir dereceli esnek kuralım. Çağıralım abi çocukları lobiye. Kavga çıkacak bir sigara yakalım. Hayda.
Bekle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim niye oyunu kasıtlı olarak trolledin?
Niye kasıtlı olarak mı trolledim?
Evet, sen 8-0 öndesin. Sejuani oynuyorsun. Oynadığın şampiyon tank bir şampiyon. Farmın da gayet güzel.
Evet.
Mundo'yu ben oyundan düşürmüşüm.
Evet.
Top lane'de 2v1 oynamama rağmen. Hiç sıkıntı yok.
Evet.
Gelip gelmememe de laf etmiyorum.
Tamam.
İster gel ister gelme, o problem değil. Ben ikisiyle dövüştüğümde flashlarını patlatıyorlar.
Hı.
Ultilerini atıyorlar. Orada senin o kadar bariz bir şekilde Mundo'ya level diff atabilmenin sebebi Mundo'nun bana gelip gelip ya ölmesi ya da flash atıp ulti basıp kaçması, değil mi?
Ya ben şu an senin söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Bak şimdi beni dinle.
Nasıl anlamıyorsun? Bir şey diyeceğim. Kaç yaşındasın?
Ben orada geliyor geliyor yapıyorum. Ya sal diyorum.
Evet.
Neden? Bak şu şeyi bitirmeye çalışıyorum. Maviyi bitirirsem eğer daha hızlı çalıların içinden geçip gideceğim.
Yani bir tane bak, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sal diyorum orada. Geliyor.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Heh, heh,
Yuumi ile beraberdiniz midin orada, tamam mı? Bak videoyu atacağım YouTube'a, izlersin.
tamam.
Yuumi ile beraberdiniz mid lane'in orada.
Hı hı, hı hı.
Scuttle'a gittim. Dedim ki ben dedim can çekeceğim. Amacım Scuttle'ını çalmak değil dedim. Bu videoda var bu arada. Amacım dedim can çalmak. Normalde orada başka bir tane Warwick olsa yüksek ihtimalle senin Scuttle'ını alırdı. Sonra kurt muhabbetinden sonra dedim ki arkadaşlar adamın red'i var. Adam trollüyor ama dedim adamın red'i olduğu için dedim almayacağım. Red'ini bile almadım. Sen red'e flash'la geçiyorsun benim gözümün önünden.
Ya tamam neyse. Olan oldu işte.
Abi olan oldu değil ama.
Challenger mı?
Bak ben TR'de oynamıyorum zaten.
Ne?
Bak ben TR serverında oynamıyorum. İnan ben bu hesaba sırf kendi mi çıktı, düştü mü bilmiyorum ama bazen bazı insanlara laf anlatamazsınız ya, küfür etmemek için kendimi inanın zor tutuyorum. Hani valla kalbim sıkışıyor arkadaşlar. O kadar böyle, çünkü neden biliyor musunuz? Bazen böyle bir şeye sinir olursun, stres olursun. Stres olmana rağmen böyle bir şey yapamazsın. Uzlaşmaya çalışırsın, insan gibi konuşmaya çalışırsın ama yine de bir şey çıkmaz ya. Sinirlendiğim zaman ne oluyor biliyor musunuz? Benim kalbim, göğsüm sıkışıyor. Böyle soğuk soğuk terlemeye başlıyorum. Şu an mesela deli gibi terledim. Sırf TR'ye girdim. Size şu kostümle bir tane video çekeyim. Çünkü biliyorum bu kostümü beğeniyorsunuz abi. Oynadığım bir şampiyon. TR'de zaten lig kasmıyorum, bir şey yapmıyorum. Yani neden abi? Benim hakkıma da değil ya. Diana'nın hakkına girdim. Vayne'in hakkına girdin. Güzel kardeşim sen. Bedavadan maç sattın yani. Niye sen bu çocuklara bunu yapıyorsun? Yemin ederim kendim için sinirlenmiyorum. Ben West server'ına geçtiğim zaman 30 ping'de oynuyorum ya. Kaç tane 30 ping'de West'te oynayan yayıncı var arkadaşlar? Biliyorum birçok insan ki eskiden ben de öyleydim. West'te ping yüzünden oynayamıyor. Ben istiyorum ki TR server'ı düzelsin, kendim için değil sizin için. Diğer insanlar için, o Vayne için, Diana için yani, anladınız mı? Duyar kasmak gibi de düşünebilirsiniz bunu. TR server'ı benim zerre değil abi. Gerçekten değil yani. İster düzelsin ister düzelmesin. Ben geçerim West'te oynarım. Hiç umurumda olmaz. Orada bu hareketi yapan adamı banlıyorlar çünkü. Bu adam banlanmayacak. Neyse, ticket atacağım ben bu arada. Ticket atacağım. Banlanıyor mu banlanmıyor mu siz bakarsınız. Arkadaşlar seviyorum sizleri. Birazcık böyle gergin saçma sapan bir video oldu ama gerçekten bu adamların artık oyundan düşmesi lazım. Adam şunun mantığında bile değil yani. Ben tank bir şampiyon oynuyorum. Benim oynadığım tank şampiyon işte oyundan zaten düşmeyecek. Ben kasmışım. Level'da öne geçmişim. Eşyam o kadar önemli değil. Hasar çarlar alsın diye orada 50 goldluk bir tane kurdun lafını yapıyor ki istesem bayağı bir ormanına dönerdim adamın. Dönmedim. Gördünüz. Ben size top lane Warwick güzel tatlı bir tane video çekeceğim bu arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Kusura bakmayın birazcık gerildim. Ama aynı zamanda da ortak paydada buluşuyoruz. Çünkü bunları her gün siz de yaşıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yemek yiyen kardeşlerime de afiyet olsun.